Selam. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte bir sürü pet takas edeceğiz. İnşallah pet takası yaparlar. Yapmazlarsa da ne yapayım artık. Ee, ilk öncelikle buradan cumartesi günü yapacağım buluşma için yumurta alalım ki şey boyunca fazla olması gerekiyor ki şu Noel pet şey. Bunu alayım mı ya? on iki şeye. Alayım, belki güzel bir şey çıkar. Buz tilkisi falan filan çıkar. Nasıl olsa var. Tekrardan petlerden ondan alalım. Aa, fakirlik yaşıyoruz. Neyse. Evet. Şimdi burada ben biraz kıyafetimi değiştirmek istiyorum. Burada kıyafetler var ama bunlar çok pahalı. Set var, olmaz. Olmaz. Hmm. Bunlar şeyliymiş bu arada. Yıldızı maskesi çok tatlı ama alamayabilirim. Bilmiyorum. Neyse. Evet, şimdi kıyafetimizi değiştirelim. Ben burada güzel bir şey yapmıştım ama bu yüz kalsın bence. Saç. Saçımız ne olsun saç? Ne olsun acaba ya? Hiç güzel bir şey de yok ki. Hem güzel bir şey olsun istiyorum ya. Yok, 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 yok. Bu da güzel değil. Bu da güzel değil. Bu da güzel değil. Bu da güzel değil. Bu güzel aslında biraz. Bu iyi mi? Bu da hiç güzel değil. Niye hiçbir şey yok ya? Aa, bunu beğendim. Evet, bunu beğendim. Bu güzel oldu. Biraz iyi bir kombin yapmak istiyorum. Ama param var. Böyle güzel bir şeyler. Böyle hiç de böyle hani güzel bir şey yok ki. Yapayım kombin. Hem ne şey yapsam. Sadece üst yok. Bence saçı da değiştirmeyelim. Direkt iptal deyip iptal çık. Çok kötü oldu biraz. Hadi gelin sadık dost takas edip güzel şeyler alalım. Bu arada siz P K X'de oynuyor musunuz? Seviyor musunuz? Çok boş konuşuyorum. Neyse. Burası biraz fakirlikten kaynıyor ama olsun. Hemen buradan bir dans açalım. Ve bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
İstiyorum burada. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Siyah tek boynuzlu at. Seni görmek güzel. Şu an buradaki çoğu kişi çıkacak. Takas istediği çakma Maya. Sen. He he sen de çekiyorsun çakma Maya. Sahte diyeyim bari. İki aylık kapibara verdim. Ee, bir türlü alamayacağım ya. Aa, kız da benimle beraber dans ediyor. Mutlu yıllar diyelim. Kız gitti. <laughs> Kız gidiyor. Aa, benim de var. Bekle. Bekle, ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Hayvana tıklayalım. Hı. Evet, biraz uçtuktan sonra artık aşağı inebiliriz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Veya Joker Sadık Dost.
Kanalım için bir video çekiyoruz. İnanmıyorum sana, ben neyi vereyim ya? Neyi vereyim sana? Neyi vereyim? Çırpıyı vereyim. Hadi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Mutlu yıllar. Aksolot mu? İnanmıyorum. Bunu bana mı vereceksin? <gasps> Mutlu yıllar dedi. Bende yok maalesef. Çok özür dilerim. Bende yok ama. Hoşça kal diyelim. Kim? Çıkıyorum buradan, çıktım. Bir tane alamadık ya. Bir tane alamadık gitti ya. Bir tane siyah tek boynuzlu at istiyordum. Bir tane. Sen de mi geldin? Ne olur. Kanalım için bir video çekiyorum. Çıktı. Demek ki alamayacağız ya. Ah be. Bari bunları toplayalım ya. Yapacak bir şey yok. Binelim belki. Benim kuş da ağır ağır geliyor ha. Neyse. Ekran çiçekler yollayayım mı? Whee! Çünkü siz bir çiçeksiniz. Artık kapatmam gerekiyor. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Öptüm.